Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz pratik patatesli börek tarifini paylaşmak istiyorum. Hamuru için yoğurma kabına bir su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta sarısını üzerine sürmek için ayıralım. bir su bardağı süt, bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker, çok az suda mayayı eritelim. Karıştıralım. Biraz un alalım. Tuzunu ekleyelim. Tuzu una karıştıralım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Toplamda sekiz buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unu dikkatle ekleyelim. Kullandığımız malzemelere göre, unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebiliyor. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Hamuru şöyle bir toparlıyorum. Üzerini kapatıp mayalanması için bırakalım. Hamur mayalanırken bizler de içimizi hazırlayalım. üç tane haşlanmış büyük boy patates. Tuzunu ilave edelim. bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilave edip eziciyle ezelim. İçimiz hazır. Hamur bir saat mayalandı. Hamurun havasını alalım. Hamuru masanın üzerine alalım.
Çok az un serpelim. Hamuru üç parçaya bölelim. Hamurdan bezeler alalım. Biraz un serpelim. Hamurun bir tanesini açalım. Ne çok kalın ne de ince olacak şekilde açalım. Üzerine çok az sıvı yağ gezdirelim. Fırça yardımıyla her tarafına sürelim. İç harcımızdan üzerine serpelim. Rulo şeklinde saralım. Yaklaşık iki parmak genişliğinde keselim. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Aynı şekilde diğer bezeleri de hazırlayalım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Her bir böreğin üzerine parmak uçlarımızla hafifçe bastırıp inceltelim.
Ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürelim. Üzerine susam serpelim. Eğer isterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına verelim. Ben iki tepsiyi de aynı anda pişiriyorum. iki yüz derecelik fırında on beş yirmi dakika arasında pişiyor. Fırından çıkaralım, kontrol edelim. Eğer altı kızarmamışsa üstteki tepsiyi alta, alttaki tepsiyi de üste alalım ve her birinin kızarmasını sağlayalım. Patatesli böreklerimiz hazır. Bir tanesinin iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşak bir börek oluyor. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.